İşte bu işin rekabetinin oluşması lazımmış. Ya sen rekabet nedir bilir misin ya? Sen git çocuk bezi satmaya devam et. Home tekstil üretmeye devam et.
Ben Davos'tayken arkamdan altmış tutmuş maşallah. Zannediyor ki ben bundan gocunacağım. Bu utanacak bir şey mi ya? Utanacak bir şey mi? Çocuk bezi satmak, ev tekstili satmak utanacak bir şey mi ya? Evet, ben esnaf bir ailenin çocuğuyum. İlkokul yıllarında bile Çıkrıkçılar yokuşundaki dükkanımıza giderdim, çalışırdım. Hayatımın her döneminde çalıştım. Hep çalışkan kadrolarla beraber çalıştım. Hamdolsun. Boğazımdan tek bir lokma haram geçmedi. Eğitimimi ve finans sektöründeki çalışmamı tamamladıktan sonra yine ticarete geri döndüm. Ailemize de çalışanlarımıza da helal parayla ekmek kapısı olmuş iş yerinde çalışmaya devam ettim. Bundan şeref duyarım, onur duyarım. Ama şimdi ben kendisine sormak istiyorum. Sayın Erdoğan, eskiden siz de simit sattınız, bisküvi sattınız, sucuk sattınız. Alnınızın teriyle ekmeğinizi kazandığınız yıllar vardı. Siyasete girerken tek bir yüzüğüm var dediniz. Şimdi ne oldu? Keşke şu koltuk inadınızdan vazgeçseydiniz. Müteahhitliğe soyunduğunuzda ne oldu? Kendinizi ekonomist sandığınızda ne oldu? Soruyorum, ne oldu? Hem kendinize yazık ettiniz hem de bu güzel ülkeye yazık ettiniz.
Deva Partisi.